Aslında herkesin e, sorduğu e, soruyla başlayalım. Bu hani hep iç içe olduğumuz yoganın ruh ve beden sağlığımıza yararları daha böyle kompakt herkesin anlayacağı dilden. Çünkü nedense enteresan bir şekilde yoga insanlara uzak geliyor. Sanki böyle başka bir kültürün e, diliymiş, başka bir kültürün duygusuymuş gibi ama aslında değil.
Değil.
Bizim ruh ve beden sağlığımıza etkilerini isterseniz konuşarak başlayalım.
Tamam. Başkanım buyurun.
Hocam siz mi başlamak istersiniz? Nasıl istersiniz?
Başlayalım.
Buyurun.
Yoga kelime anlamı bütünleşmek, birleşmek demektir. Yani insanın doğayla birleşip bağlantı kurup kendi doğasıyla bütünleşmesi anlamına gelmektedir. O yüzden yoga asırlardır bu gezegende ilk insanlar tarafından uygulanmış ve onu orijinal yoga sistemi diyoruz. O ilk başta uygulanan teknikleri bir evrensel spor olarak uygulanmış. Çünkü orijinal yoga sistemi, gerçek yoga insanı fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal olarak müthiş bir denge ve ahenk içine sokuyor ve insan hem kendi özüyle, kendi özüne, ebedi özüne merkezlenerek hem de evrenle bağlantı kurarak kısa bir sürede çok etkili bir sağlık düzeyine geliyor. Bunu üyelerimizde de hızlı görüyoruz. Özel teknikler sunuyoruz ve bu tekniklerle insanın sağlığı hızlı gelişmeye başlıyor. Genelde bir de yogaya biz bedeni kullanma kılavuzu diyoruz. Eğer bu bedeni, evet,
Güzel. Aslında bu çok önemli. Yani e, şunu da o zaman söyleyelim. E, önemli bir konu bence. Ben yanılıyorsam beni düzeltin. Yogaya başlamanın yaşı yok o zaman.
kesinlikle.
Yok değil mi? Yani
O yüzden evet, sloganımız sıfırdan yüze herkes için orijinal yoga sistemi. Sıfırdan, yani annenin karnında hamileler için özel tasarlanmış çalışmalar var. Bebek annenin karnında yogaya başlıyor. Sonra çok sağlıklı bir şekilde doğuyor dünyaya. Anne bebek çalışmaları var. Çocuklar için yoga var. Orta yaş yogası var ve altmış üstü yoga çalışmaları var.
altmış yaşından sonra da yogaya başlamak mümkün.
Sonra da yapılabilir. Her yaşta, yani özel tasarlanmış çalışmalar bunlar. Her yaşta insan yoga yapabilir. Bu özel tasarlanmış programlardır. Bunun dışında yogayı o günümüzde çok yaygınlaşmış bir Hinduizm tarafından kirlenme var, bozulma var yoga alanında.
Hmm.
Bunu biliyorsunuz. Türkiye'de bu belli. Mesela insanlara deyince ki yoga yapın, benim kendi dinim var diyor. Bu evet, evet değil ama etki neden böyle?
Bu bir din değil zaten.
Çünkü yoga Hinduizm olarak tanıtılıyor. Hinduizm olarak biliniyor. Yani aslından uzaklaşmış, bütünlüğü bozulmuş. O yüzden biz onu restore etmek için tekrar kaynaklara dönüp yine evrensel spor olarak bütün dünyaya sunuyoruz.